Bak aldatılmışım.
Ne demek aldatılmışım?
Bilmiyorum, Ege arayıp o kız senden daha iyi, seni hep onunla aldattım ve senin yakının dedi, inanmıyorum. Çok değersiz hissediyorum kendimi.
Vay şerefsiz. Ya neyse, sen kafana takma balım. Seni bizim gruba ekliyorum, kafan dağılır.
Tamam.
Sonra ona çok sinirlendim.
Hey arkadaşlar, gruba arkadaşımı ekliyorum, haberiniz olsun.
Tamam da lafımı böldün Eylül.
Eylül istek kişisi Güneş Parla kişisini ekledi.
Merhaba arkadaşlar.
Selam, hoş geldin.
Güneş diye isim mi olur?
Oluyormuş demek ki.
Ya tamam, kavga etmeyin. Face reveal yapalım hadi.
Ay tamam. Hadi ilk ben başlıyorum o zaman. Ben Lidya, 19 yaşındayım, bu ben.
Harikasın.
Balım benim.
Çok güzelmişsin sen ya.
İdare eder. Ben Turgay, 20 yaşındayım, bu ben.
Turgaycım çok yakışıklısın.
Siz sevgili miydiniz?
Hayır değiliz, Eylül'ün kafası arada gidip geliyor.
Burada sanki bir şeyler ters gidiyor ama neyse.
Ben devam ediyorum. Ben Alp, 20 yaşındayım. Bu ben.
Baya iyisin aşkım.
Fazla iyisin kardeşim.
Canım eniştem çok yakışıklı.
İyi. Neyse ben devam edip.
Sıra bende, ben Eylül, 19 yaşındayım, bu ben. Bir şey demeyecek misiniz?
Ben Güneş, 19 yaşındayım. Bu ben.
Oha, çok güzelsin balım.
Ben bir şey demeyeyim bence, değil mi aşkım?
Normal işte.
Adının hakkını veriyorsun, ışıl ışılsın.
Çok teşekkür ederim.
Güneş, bir özele gelir misin? Kanka ben